Kıbrıslı Türkler sapına kadar Türk'tür.
Bak, sapına kadar Türk'üz.
Hani dedi Kıbrıs'ta siz de Rumlar işte Rumcusunuz falan filan. Geçin bunları. Ve Türkiye'deki bazı insanlar da artık şunu bilsin. Kıbrıslı Türkler sapına kadar Türk'tür. Bu konuda sosyal medyada gezinen bir kısa videoyu sizlere izlettirmek istiyorum. Gururla izledim bugün. Yurt dışında yaşayan Kıbrıslı Türk ailenin kendilerine mikrofon uzatıldığı zaman Türklük konusunda söylediklerini, Kıbrıslı Türk ailenin söylediklerini birlikte izleyelim. Lütfen siz de bunları kaydedin. Her kim ki Kıbrıslı Türklerin Türklüğünden şüphelenir de aleyhte konuşur, onların gözüne çakın bunu.
Kingdom.
Yes.
Do you speak any other language than English?
Yes, I do.
What's the language? I know it.
Turkish.
Türk müsünüz?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Burada tatil yapıyorum.
Ben Japon'dan geliyorum.
Çok güzel.
Çok, siz e, Türkiye'de doğdun mu?
Hayır, Kıbrıs, ben İngiltere'de doğdum, Kıbrıs'a büyüdüm.
Kıbrıs.
Kıbrıs.
Kipr, ah, Kipr.
Cyprus.
Ah, τι κάνεις? No, no.
No, Türk, ben Türk'üm.
Ah, Turkish, okay.
Evet.
Okay. Şu an e, Britanya'da yaşıyor musunuz?
Evet.
Kipros özlüyor musunuz?
Çok.
Okay. Hangi hangi şeyler özlüyor musunuz?
Her şeyini, havasını, denizini, insanlarını.
Denizleri. Burada doğdu, doğdun mu? Ano?
Evet, evet.
Aa, güney, güney, güney Kipros. Güzel, güzel.
Bunu kim görecek?
Okay. Kim, um, bunu e, he, be dünya, he, her dünya.
Dünya görecek. O zaman söyle, Lefke'ye bizden selam olsun.
Biraz e, e, Yunani, Yunanica yok yok yok.
Yo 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 yo. Yok.
Τι κάνεις?
Yok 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 yok.
Kalay? No, no, no.
Türk'üz.
Merhaba, biz Türk'üz. Merhaba. Ευχαριστώ, ευχαριστώ.
No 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 no.
No, no, no.
Bak ne söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bak bak sapına kadar Türk'üz.
Teşekkür ederim. Okay. İyi günler.
Bunları geçin, sökmez bize bu numaralar. Kıbrıslı Türkler sapına kadar Türk'tür.